Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımıza hoş geldiniz. Hazırsak ve başlayalım. Olduğumuz yerde yürüyüş yapıyoruz. Özellikle iftar sonrası bu hareketleri, bu egzersizleri yaptığımız için tempomuzun çok yüksek olmaması lazım. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Kısa bir süre olduğumuz yerde yürüyüş yaptıktan sonra omuzlarımızı geriye doğru çeviriyoruz. Yaklaşık 10-15 saniye çevirdikten sonra öne doğru çeviriyoruz. Evet. Ve avuç içim birbirine bakacak şekilde ayarlayıp geriye doğru geliyorum. Evet. Ben 1 kiloluk dumbbell'larla yapacağım. Özellikle 1 kiloluk dumbbell'larla yapmamın sebebi bu yapacağımız antrenmanları 7'den 77'ye herkesin yapabileceği antrenmanlar olduğu için bizim büyüklerimiz için ben 1 kilolukları kullanacağım. Büyüklerimiz bana eşlik edecek. Genç arkadaşlarımız da kiloları arttırarak yapabilir. 5 kilo 10 kiloyla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi olduğumuz yerde omuzlarımla başlayacağım. İlk hareketimi omuzlarla başlayacağım. Göğsüm yukarıda dik duruyorum ve yukarıda birleştiriyorum dumbbell'ları. Bu hareketimi yaparken yukarı doğru dumbbell'ları kaldırdığımda nefes vermiş olmam gerekiyor. Başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Ve dinleniyorum. Dediğim gibi kiloları arttırabilirsiniz de bunu 5, 7,5, 10 kiloya kadar çıkarabilirsiniz. Ama özellikle büyüklerimiz 1 kilo, 1,5 kilo yeterli olacaktır. Dumbbell'larınız yoksa da evdeki 1 litrelik su şişelerinden faydalanabilirsiniz. Evet, ikinci setime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Evet. İkinci setimi de tamamladım. Son bir setim daha var. 3-15 yapacağım. Ve daha sonra başka harekete geçeceğim. Evet, hazır mıyız?
Evet, son sete başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Yaklaşık 20-30 saniye dinleniyorum. Şimdi az önce yani ilk yaptığım hareket omuz kaslarında, yani vücudumuzun en büyük kas kütlelerinden birini çalıştık. O nedenle özellikle iftar sonrası yaptığımız için antrenman tempomuzu da yavaş tutmamız gerekiyor. O nedenle şimdi omuzları dinlenmeye bırakıyorum. Yani omuzlarımı çalıştım, dinlenmeye bırakıyorum. Şimdi ön kolumu çalışacağım ve ayaklarımı birleştiriyorum. Göğsüm yukarıda. Bu şekilde 10 tekrar yapacağım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi dinleniyorum. Az önce de belirttim. Dumbbell'ların kilo sayısını arttırabilirsiniz. Yani 5, 7, 10 kiloya kadar çıkarabilirsiniz. Fakat Ramazan'da olduğumuz için pek de önermiyorum ağır bir şekilde egzersizi. Özellikle iftar sonrası egzersizimizin hafif tempoda olması gerekiyor. Evet, bu arada dinlenmiş olduk. İkinci setimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tekrar dinleniyoruz. Dinlenme esnasında dumbbellları şu şekilde sarkarak değil de hemen baldırlarımızın üzerine, yani ayaklarımızın üzerine koyabiliriz. Evet, son setimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, son setimizi de tamamladık. Şimdi kollarımızı da dinlendireceğiz. Fakat dumbbelllarımızı bırakmayacağız. Ayaklarımızı omuz hizasında açacağız. Ne yaptık? Büyük kas kütlelerinden omuzu çalıştık. Biceps, yani ön kolu çalışıyoruz. Özür diliyorum, ön kolu çalıştık. Şimdi de bacaklara geçmiş olacağız. Evet, hazır mıyız? Bacaklarda şunu yapacağız. Kalkacağız ve tekrar oturacağız olduğumuz yerde. Evet, hazır mıyız? Kalkarken nefes vereceğiz. Elimizdeki ağırlıkları bırakmıyoruz. Başlıyoruz. 1, 2, evet, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Tekrar dinlenmek için oturuyoruz ve derin nefes alıp veriyoruz. Özellikle egzersizlerde en etkili hareketlerden birisi bu yaptığım. Yani squat'ı sandalyede yapıyorum. Sandalyede biraz daha hafifleştiriyorum. Squat'ta bacaklarım, karın kaslarım ve birçok kas bölgem çalışmış olacak. Hazır mıyız? Evet, ikinci sete başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve son 15. Tekrar dinleniyorum. Derin bir şekilde nefes alıp veriyorum ve üçüncü setim için bekliyorum. Bu arada nefes alıp verirken nefesi diyaframda göğsümüzü yukarı kaldırarak derin bir şekilde nefes veriyoruz. Beraber yapalım. Evet, yine aynı şekilde yavaş bir şekilde veriyoruz. Üçüncü setimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Dumbbell'ları kenara bırakıyorum.
Hatta açma germemizi de sandalyede yapabiliriz. Hazır sandalyeyi kullandık bugün. Evet, şimdi olduğumuz yerde sağ ayağımı uzatıyorum ve parmak ucundan tutup kendime doğru germeye çalışıyorum. Evet. 5-10 saniye durduktan sonra ters taraf. Evet, şimdi sandalyede oturur pozisyonda yanlardan destek alarak parmak uçları üzerine doğru iyice kalf kaslarımı geriyorum. Çok güzel. Şimdi topuklarımı yere koyuyorum ve parmak uçlarını kendime doğru geriyorum. Evet. Şimdi olduğum yerde göğsümü kaldırarak kafamı geriye doğru yaslıyorum. Göğsümü de yana doğru açarak geriyorum. Ve son olarak ellerimi birleştiriyorum. Öne doğru geriyorum. Evet. Hatta son bir hareketimizi daha yapalım. Ayaklarımı birleştiriyorum. Sağ elimle sol dizimden özür dilerim. Sol elimle sağ dizimden tutuyorum ve geriye doğru dönmeye çalışıyorum. Bu esnada da belimi germiş olacağım. Daha sonra ters taraf. Evet. Bugünkü egzersiz programımızın da sonuna geldik. Sizle değerli vatandaşlarımızdan rica ediyorum. Egzersizinizi, antrenmanınızı, sporunuzu aksatmayın. Ramazan'da olsa, evde de olsak mutlaka evde yapacağımız bir egzersiz çeşidi vardır. Bilinçli bir şekilde yaparsak inanın bana çok katkı sağlayacaktır size. Özellikle bugünlerde evde kalmaya devam edelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.